yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört Alyadua Tarım'dan ben Kemal Korkmaz. Herkese selam ve saygılarımızla değerli üreticilerimiz, değerli çiftçi abilerimiz, kardeşlerimiz. Şu an ekranda gördüğünüz arkadaşlar on beş bin yıllık tarihi geçmişe sahip olan yerli milli Türkiye kırmızısı buğdayımız arkadaşlar. Bu buğdayın ne özelliği var diye e, soracak olursanız arkadaşlar, bilimsel ve genetik kaynakların ışığında şöyle söyleyebiliriz. İlk buğday tanesi diyebiliriz arkadaşlar. Bilinen bütün hibrit buğdayların veyahut da hibrit olmayan ata tohumu buğdayların hepsinin ana gen kaynağı babası bu buğday arkadaşlar. Türkiye kırmızısı çok bereketli, ee, kıraç arazide yetişiyor. Her türlü iklim koşullarına adapte olabiliyor. Çok güzel verimi var. Ee, görüldüğü üzere boyu da yaklaşık şu an itibariyle bir yirmi civarında, bir altmış beşe kadar boyu çıkıyor. Burası bizim kendi e, ıslah çalışması yaptığımız, tohum ürettiğimiz alanımız, bahçemiz. Bu alan, bu gördüğünüz alan Türkiye kırmızısı. Hemen şöyle çeviriyorum. Burası Türkiye kırmızısı. Şöyle daha yakın kadrajdan başaklarını göstereyim arkadaşlar. Başaklar bu şekilde. Odaklasın telefon. Daha başka bir açıdan şöyle göstereyim. Evet, zannedersem elimi koyarsam daha, evet, daha güzel odaklıyor. Burası da Türkiye kırmızısı arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra buradan şöyle dönelim. Şu tarafa bir geçelim. Türkiye kırmızısının rakibi, muadili, kıyaslanacak herhangi bir buğday yok arkadaşlar. Türkiye kırmızısı tek başına bir ordu. Bilinen bütün buğdayların babası, atası, gen kaynağı, yerli milli servetimiz, dünyaya buğdayı tanıtan, Amerika'ya mısır ekmeğinden sonra buğday ekmeğini gösteren, Amerika'yı dünya tahıl ambarı yapan Türkiye kırmızısı arkadaşlar. Bizden çaldıkları, götürdükleri, orada üretimini yaptıkları, sonra hibritleyip de Yeşil Devrim adı altında bize bunun e, hibritini sattıkları ama bize aslını vermedikleri işte Türkiye kırmızısı bu. Hemen şöyle döndüğümüzde arkadaşlar, bura biraz daha yüksek. Yaklaşık benim boyumda. Burası Elif arkadaşlar. yetmiş asırlık, yedi bin yıllık Elif tohumu. Bu da bizim yerli milli tohumumuz arkadaşlar.
Burada yine böyle ıslah çalışması yapıyoruz. Kontrollü ekim yapıyoruz. Elif e, yedi veren olarak da geçiyor. Başaklar görüyorsunuz. Şöyle elimi arkama koyarsa evet. Biraz daha şey gösterir. Bunlar alfa başakları. Daha bunlar çok küçük arkadaşlar. Çok büyüyecekler. Bakın şimdiden taneyi doldurmaya başlamış. E maşallah. Püskülüne kurban olduğum diyeceğim. Bereket arkadaşlar, bunlar bereket. Elif e, bayağı bir yüksek arkadaşlar. Bakın burada yine Türkiye kırmızısı var. Arkadaşlar Türkiye kırmızısı üç genomlu bir buğdaydır. Bütün buğdaylar iki genomlu, Türkiye kırmızısı üç genomlu bir buğdaydır. Sadece Türkiye kırmızısına has bir özelliktir. Bundan dolayı başka herhangi bir çeşitte asla polenlenmez. Kendi genini takip eder. Kendi ırkı olması gerekiyor. Yani bozulmaya taviz vermiyor arkadaşlar. O yüzden on beş bin yıl boyunca hiç bozulmadan bu şekilde gelmiş. Ancak e, zoraki tohumlamalarla, hibritlemelerle e, bozuluyor. Doğal seleksiyonda kendini asla bozmuyor arkadaşlar. Değerli hocalarımızdan da aldığım bilgiler ışığında e, buna vakıf olduk. Yine bu ekranda gördüğünüzde Türkiye kırmızısı. Arkadaşlar Türkiye kırmızısından bu yıl e, inşallah yirmi dekar ekim yaptım. Ama kotası e, hemen hemen dolmak üzere. Çok az miktarda kaldı. E, Elif aynı keza. Elif'in de kotasını doldurduk. Biz bir yıldır ilan veriyorum. Elimden geldiği kadar sizlere duyurmaya çalışıyorum. Şu an gördüğünüz arkadaşlar tam bir milli servet. E, dünyaya değişilmeyecek bir tohum arkadaşlar. Geleceğin kurtarıcısı. Şöyle karşıdan da göstereyim. Görüyorsunuz boyunu posunu. Maşallah. Ha bu arada arkadaşlar hemen altını çizivereyim. Burada hiçbir şekilde bir gram dahi kimyasal gübre yok. Sadece Marmarasol mikrobiyal bakteriyel gübre var. İsmini de markasını da söylüyorum. Onun haricinde hiçbir şekilde e, biz bunlara şey kullanmadık. Kimyasal gübre kullanmıyoruz. Hayvan gübresi imkanı olan arkadaş varsa kullanabilir. Çok sever. Ee, onu atmak zor diyorsa yine bu Marmarasol'ün mikrobiyal granül tabarın gübresi var. Onu kullanır. Üstüne de sıvısını kullanır. Ve işte böyle sonuçlar elde eder arkadaşlar. Şimdilik Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı bir bereketli sezonlar diliyoruz.